Heyo, çok tatlı bir konuyla geldim. Neden bir türlü anlaşılmadığımızı düşünüyoruz? Şimdi bunları anlatacağım. Hazır mıyız? Öncelikle benim öğrendiğim iki tane önemli dersi söylemek istiyorum. Birincisi, bu hayatta kimse kimsenin ne yaşadığını gerçekten bilemez. Bilemez. İkincisi, herkes haklı. Herkes haklı. Bu hayattaki herkes haklı. Şimdi bu ikisini öpüp başımıza koyacağız. Bu ikisini kabul edeceğiz. Bu ikisini bilerek hareket edeceğiz. Şimdi bunları bilmek ne işime yarıyor? Neden rahatlatıyor? Gerçekten kimse kimsenin ne yaşadığını bilemez. Çünkü çoğunlukla o kişi de ne yaşadığını bilmiyor. Hayata bakış açısı, algısı, çocuklukta depoladığı bazı bilgiler, anlam veremediği, anlam bulamadığı davranışları, inanışları, bunların hepsi gün içerisinde yaşadığı konularla birleşince garip tepkiler verebiliyor. Ya da içinde böyle anlam bulamadığı depresif düşünceler, sürekli fazla fazla düşünme, fazla fazla olayları büyütme, olanı olmayanı olacağı hepsini düşünüp böyle ters çevirip bir daha düşünüp kendine yük etmeler. Yani kısacası çoğu zaman karşımızdaki kişi neyi neden yaptığını o da bilmiyor. Şimdi aynı olaya benim taraftan da bakacak olursak ben de çoğu zaman kendimi bilmediğim için o bana bir şey söylediğinde ben ekstra tetikleniyorum ve konu böyle alıyor başını gidiyor. Bakış açımız aynı değil, hayat tecrübemiz aynı değil ve böylelikle de bir bariyer oluşuyor. Yani kısacası şurada bir durum var ve biz ikimiz bu konuyu konuşmaya çalışıyoruz. Fakat benim bakış açımla onun bakış açısı tamamen birbirinden farklı. Durduğumuz yer farklı, kendi hayat tecrübemiz farklı. Bizim de kendi görüşümüz var, kendimizin böyle tecrübesi var. Kendimiz kendi tecrübemize göre filtreliyoruz. Ve bu durum doğal olarak bizim filtrelerimizden geçtiği için farklı katmanlarda bize görünüyor. İstesem de ben karşıyı anlayamıyorum bu sebeple. Ve biz bir zaman sonra aynı olayı düşünüp baktığımızda da farklı yorumlayabiliyoruz. Çünkü bakış açım değişiyor, değil mi? Buradan bakmıyorum artık, buradan bakıyorum. Bakış açımız, dediğim gibi zihnimiz genişliyor. Yani kısacası istesem de anlamıyor ve anlaşılamıyorum. Şimdi burada konu ne peki? Hiç mi anlamayacağız birbirimizi? Konu şu. Karşımızdaki kişinin niyetine bakacağız. Beni anlamaya ne kadar hevesli. Beni anlamıyor diye suçlamayacağım onu. Anlatamıyorum diye kendimi de suçlamayacağım. Yapabileceğim en iyi şey ne olur? Kendime dönüp bir bakmak. Kendimi anlamaya çalışmak. Ben bu koşullarda kendimi daha farklı nasıl ifade edebilirim? Eğer karşımdaki kişi beni yenmeye çalışmıyorsa, beni anlamaya çalışıyorsa, benim yanımda durmaya çalışıyorsa bunu ona yük etmemem gerekiyor. Ve aynı şekilde o da bana bir şey anlatmaya çalışıyorsa ya da sadece sessiz kalmak istiyorsa ona saygı duymam gerekiyor. Bazen kendimizi öyle bir noktaya koyarız ki istesek de durumu anlayamayız. Çünkü biz ifade edemediğimiz bir duygu yumağı içerisinden geçiyoruzdur.
Ve bu kişi gelip bana bu olayı sorduğunda anlat, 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 anlat dediğinde ben istesem de anlatamıyorumdur. Çünkü dediğim gibi bir bulut içerisindeyim. O yüzden de eğer konuşmak istemiyorsam da, anlatmak istemiyorsam da bunun anlaşılması da gerekiyor. Saygı. Çünkü anlaşılmak için önce anlamak gerekiyor. Önce kendi içimize dönüp böyle birazcık sakin kalıp ben bu durumda ne düşünüyorum? Ben bu durumda ne hissediyorum? Daha önce daha farklı bakarken bu duruma ne değişti de ben bunu daha farklı hissediyorum şu anda? Ve neden beni şu an dünyadaki hiç kimse anlamıyor? Ve ben neden bu kadar ısrarlı bir şekilde anlaşılmaya çalışıyorum? Neden illa o kişinin beni anlamasını istiyorum? Ya da neden ben o kişiyi ısrarla anlamıyorum? Bakıyorum o kişi başkasıyla aynı konuyu çok böyle tatlı şekilde konuşabiliyor ama benimle konuşamıyor. Ne oluyor? İkinci konuya gelecek olursam herkes haklı. Bakın herkes haklı. Herkesin kendi hayat tecrübesi var. Ve ben bir konuyu konuşuyoruz. O diyor ki ben ama bu konuyu böyle anladım. Ben diyorum ki hayır, sen onu öyle söylememiştin. Ben bu konuyu böyle anladım. Şimdi baktığında eğer gerçekten samimi bir şekilde karşı tarafı dinlediğinde kendini de duymaya başlıyorsun. Acaba gerçekten o öyle bir koşulda bunu böyle anlamış olabilir mi? Tabii burada iyi niyet oluyor olması lazım. O yüzden dedim ya, hevesli. Yani karşımızdaki kişi bizi anlamıyor olabilir. Ama karşımızdaki kişi gerçekten hevesli mi beni anlamaya? Bence kilit nokta burada. Ve işte tam bu noktada herkes haklı cümlesinde hatırlayabilirsek bu yardımcı oluyor. Çünkü o an düşünüyorsun. Evet, aslında sen çok hazır değildin konuşmaya ve ben seni zorladım. Bu sebeple sen ön yargı oluşturdun ve beni doğal olarak anlamadın. Ve sonra da sen beni anlamadın diye ben seni suçlamaya başladım ve tartışma çıktı. Sen de haklısın. Ya da bariz bir şekilde ben haklıyım ama o inatla haklı olduğunu düşünüyor. Eğer hala iyi niyet varsa, yani beni yenmeye çalışmıyorsa, ben karşımdaki kişiye değer veriyorsam, o da bana değer veriyorsa ve bundan eminsem, o zaman bir oturup es vermem gerekiyor. Ve düşünmem gerekiyor. Haklı bile olsam ben bunu farklı ifade edebilir miydim? Ya da o farklı ifade edebilir miydi? Konu birbirimizi yenmek mi yoksa konu ilişkiyi kurtarmak mı? İşte bunların hepsini bir bütün olarak baktığımızda istesek de anlaşılamayabiliriz. Çünkü benimle aynı hayat tecrübesinde olmayabilir karşımdaki kişi. Aynı evde bile büyüsek, ikiz kardeşim bile olsa hayata bakışımız bambaşka olabilir. Aynı şirkette, aynı ekipte çalışıyor olsak aynı patronu farklı şekilde yorumluyor olabiliriz. Aynı hayat tecrübesinde değilim çünkü. Bunu her zaman lütfen hatırlayalım istiyorum. Aynı konuya ben istesem de aynı şekilde bakamıyorum. Çünkü hayatta bizim bulunduğumuz tecrübe noktası farklı.
Beni ben yapan ile onu o yapan hayata bakış açısı, algısı, zihni, bilinci, enerjisi, bunların hepsi farklı. Hepsi kendine özel. O yüzden de dünyadaki her şey, her konu yoruma açık. Ve bunu kabul ettiğimizde ilişkiler kurtuluyor. Böyle bir rahatlıyorsun, haklı çıkmaya çalışmıyorsun, anlaşılmaya çalışmıyorsun. Sadece ne oluyor biliyor musunuz? Çevremizde bize değer veren insanların değerini daha iyi anlamaya başlıyoruz. Biz de daha çok değer vermeye başlıyoruz. Birbirimizin yanında nasıl daha iyi olabiliriz? Nasıl birbirimize daha iyi destek olabiliriz? Evet, seni istesem de anlayamıyorum ama anlamaya çok hevesliyim. İstersen sadece dinleyebilirim. Bana sen söyle, ben senin yanında nasıl durabilirim demeye başlıyoruz. Kendimize ve karşımızdakine alan açmaya başlıyoruz. Daha saygılı, daha sevgi dolu, daha böyle merhametli ilişkiler yaşamaya başlıyoruz. Çünkü dediğim gibi artık bir anlaşılma, anlatma, haklılık yarışında olmuyoruz. Beni kimse anlamıyor. Bu hayatta ben çok yalnızım. Neden hiç kimse benim derdimi paylaşmıyor tarzında cümleler kurmamaya başlıyoruz ve hayat bizim için daha kolay bir yer olmaya başlıyor. Artık kendimi çok böyle yalnız hissetmemeye başlıyorum. Anlaşılmamanın normal olduğunu anlamaya başlıyorum. Kendimi savunmaya çalışmıyorum. Kendimi böyle saatlerce anlatmaya, karşı tarafı ikna etmeye çalışmıyorum. Önce ben acaba bu olaya farklı bir noktadan bakabilir miyim diye bakıyorum. Kendimi esnetmeye çalışıyorum. Sonra da bunu bana değer veren, beni dinlemeye, anlamaya özen gösteren insanlarla paylaşıyorum ya da paylaşmıyorum. Umarım bu görsel böyle beyninde, zihninde öyle bir kalır ki kendini böyle anlatmaya çalıştığın, o böyle uğraştığın anlarda sana bir ferahlık getirir. Herkes haklı, istese de beni zaten anlayamaz deyip oturup şöyle güzel bir kahveni içer ve keyfine bakarsın. Görüşmek üzere.